Merhaba, şimdi sizlere Everspace sitesi üzerinden nasıl free domain hosting alıp yayını açacağınızı göstereceğim. Everspace nokta com'a girdikten sonra sağ üstte bulunan Free Sign Up'a tıklıyoruz. Ee, hızlı erişim olsun diye ben Google'la bağlanmayı seçiyorum. Bu site için bir domain açmıştım, e, Gmail açmıştım, Deniz Suyu Sağlık diye. Eğer böyle bir uyarı verirse, e, V P N kullanmanızı tavsiye ederim. V P N'imi açıyorum. Evet, tekrar denediğimde büyük bir ihtimalle giriş yapmış olacaktır. Ha, V P N'e bağlanmamışım. Tamam. Sayfayı yenileyelim. Yenilemesinin bitmesini bekliyorum. Giriş yapmadım. Evet, gördüğünüz gibi V P N kullandığımızda, e, giriş yapmamıza izin verdi. Giriş yaptıktan sonra V P N'e ihtiyaç duymayacağız. Evet, bunlara ihtiyacımız yok. Her şeyi manuel anlatacağım. V P N'i kapatıyorum.
Evet. E, giriş için bir şifre oluşturuyor. Biz Google'la bağlandığımız için hemen hızlıca bir şifremi oluşturdum. Evet. Tamam. Onayladı. Buraya kadar silip enter yapıyorum. Yani elinizde bir site var ya da bir ödeviniz var. Hoca interneti açmanızı istiyor. E, domain hosting'e para vermeden free olarak kurulum yapmak istiyorsunuz parasız bir şekilde. Bunun için kullanabilirsiniz. Elinizdeki var olan temayı denemek amacıyla bu sistemi kullanabilirsiniz. Gerisi size kalmış. Veri tabanı oluşturabiliyorsunuz. Database Manager bölümü var. E, bunun Türkçe dil desteği de var. Şuradan Türkçe dilde aktif etmiş olalım. Evet. Veri tabanı var. S S Y portalı var ama S S Y tarafı ücretli. Dosya yöneticisi, F T P'si var. Hemen hızlıca yapalım. Web site yöneticisinden alan adları yönetimine tıklayalım. Buradan ücretsiz bir alt alan adıyla oluştura tıklıyorum. Buradan alt alan ad isimlerimiz var. Hangisini isterseniz. Online Web Shop, e, Games, Arts, Arts olsun ama Arts'la ilgili değil. Genellikle et olsun bakalım. E, bizimkinin ismi de Deniz Suyu. Deniz Suyu olsun. Oluştura tıkladım. Evet, domainimiz oluştu. Web sitesini aç deyip kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi halihazırda çalışıyor. Open Files'a tıklıyorum. Bir dosya ekleyelim. Bir indeks ekleyelim. Bakalım sistem açılacak mı? Evet. Oluştur. Dosya oluştur. Index nokta H T M L create diyelim. Sağ tıklayıp Open Edit yapalım. Hızlıca bir kod yazalım. Evet, kurallara uygun yazalım.
Bir tane de title atalım. Başlık diye. Heading bir açalım. Merhaba dünya olsun. Evet. Kaydediyorum dosyamı. Üst klasöre tekrar çıkalım. Index H T M L'im duruyor. Sayfayı yenilediğimde gelmesi gerekiyor. Evet, başlık geldi. Merhaba dünya geldi. Domainim de aktif. Bu şekilde dosyalarınızı yükleyebilirsiniz. Ee, buradan oluşturabilirsiniz. Dosya da yükleyebilirsiniz. Ama buradaki dosyaları yüklerken WinRAR olarak yükleyip, e, klasör içinde extract, yani dışarı aktarım yapamıyorsunuz. Tüm dosyalarınızı tek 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 yüklemeniz gerekiyor. Bu da, e, ufak bir ayrıntı. Teşekkürler.